Cumhuriyet'in kuruluşunun doksanıncı yıl dönümü törenlerle kutlanıyor. Resmi törenler Edirne Valiliği, Edirne Belediyesi ve Askeri Garnizon'un Atatürk Anıtı'na çelenk koymasıyla başladı. Anıttaki çelenk koyma törenine Edirne Valisi Hasan Duruer ile protokol üyeleri katıldı. Resmi törenin ardından alternatif tören ise C H P Edirne İl Örgütü tarafından düzenlendi. Edirne Belediyesi önünde toplanan yaklaşık bin yurttaş Atatürk Anıtı'na kadar yürüdü ve C H P çelengini anıta koydu. Kortejin en başında ise Edirne Belediye Başkanı Hamdi Sedefçi ile milletvekilleri Kemal Değirmendereli ve Recep Gürkan yürüdü.